Fransızların ünlü komutanı ve devlet adamı Napolyon sadece Fransız tarihi için değil, dünya tarihi için de önemli bir şahsiyettir. 1798 yılında Napolyon, Mısır üzerine bir sefer hazırlığında bulunmuş ve çok bir zayiat vermeden Mısır'ın kuzey taraflarına hakim olmuştu. Mısır işgalinde kendisine mukavemet edildiğini gören Napolyon ani bir karar ile Suriye üzerine yürümeye karar verdi. Mısır'ın güvenliği bir anlamda Suriye'den geçiyordu. Zira Mısır'ı Afrika üzerinden hiçbir güç Fransızların elinden alamazdı. Oysa ki Suriye üzerinden Türkler Mısır için Fransızlarla savaşabilirdi. Napolyon kendi aklınca Suriye üzerinden yürüdüğünde Osmanlıların korkacağını ve istediklerini zorla Türklere kabul ettirebileceklerini düşünüyordu. Ayrıca Fransa'nın Mısır'ı işgali üzerine İngiltere ve Rusya da Osmanlı Devleti'nden yana tavır almışlardı. Hatta askeri ittifak bile kurmuşlardı. Bu anlamda İngiltere, Mısır kıyılarında bulunan Fransız gemilerini bozguna uğratacak ve Napolyon'u Mısır'da etkisiz hale getirmeye çalışacaktı. Donanması elinden giden Napolyon, deniz bağlantısı kesildiği için Suriye üzerine yürüyerek Osmanlılarla savaşmaya göze almıştı. Mısır'da çok kolay kazandığı zaferin bir benzerini Suriye'de kazanacağından emindi. Ordusunun bir kısmını Mısır'da bırakarak 20.000 kadar askeriyle Suriye üzerinden yürüyen Napolyon, Mısır'ın kuzey taraflarından hareket ederek kıyı kentleri ele geçirmeye çalıştı ve başarılı da oldu. Filistin tarafındaki Yafa şehrini ele geçiren Fransız birlikleri şehrin ahalisinin çoğunu katletti. 18 Mart 1799 tarihinde Akka önlerine gelen Napolyon ve ordusu buradaki kaleyi savunan Cezzar Ahmet Paşa ile büyük bir savaşa tutuştu. Napolyon kendisinin dedesi yaşındaki bu ihtiyar komutanı kolay bir şekilde alt edeceğini sanıyordu. Hatta bir günde Akka'yı alıp Doğu memleketlerinin tamamını teker teker almayı hayal ediyordu. İlk olarak şehri kuşatan Napolyon, diğer yerlerde uyguladığı stratejiye devam ederek aralıksız şehri bombalamaya başladı. Şehir halkında büyük bir korku başladı. Zira bugüne kadar savaştığı savaşları hep kazanan Napolyon'un yenilmezlik unvanı vardı. Cezzar Ahmet Paşa 70 yaşında bir ihtiyar olmasına rağmen Fransız top atışları ile kalede açılan gediklerden içeri giren düşman askerleri ile göğüs göğüse çarpışıyorlardı. Kuşatma uzadıkça uzuyor ve iki tarafta sabrını tüketiyordu. Kuşatmanın 52. gününde Rodos adasından gelen takviye birlikler Osmanlıların azmini ve inancını arttırdı. Dedesi yaşındaki ihtiyarın azmi karşısında şaşkına dönen Napolyon kuşatmanın 64. gününde Akka'dan çekilmeye başladı. Cezzar Ahmet Paşa ise geri çekilişi fırsat bilerek ordusu ile taarruza başlayarak Fransızları Ariş bölgesine kadar çekilmeye zorladı.
Napolyon Bonaparte saldırıya geçmeden önce Akka Kalesi komutanı Cezzar Ahmet Paşa'ya bir mektup gönderir. Mektupta şu ifadeler yer almıştır. Senin gibi yaşlı bir ihtiyarla uğraşmak bana bir şey kazandırmaz. Önümde durma, kaleyi teslim et. Bu mektubu gören Cezzar Ahmet Paşa'nın cevabı çok serttir. Allah'ın bize bu yaşta şehadeti lütfetmesi rütbelerin en büyüğüdür. Gücünüz yeterse gelir alırsınız. Bu sert cevabı alan Napolyon hiç vakit kaybetmeden Akka Kalesi'ne hücum etti. Kuşatma 46 gün sürdü. Bütün gayretler nafileydi. İşin ciddiyetini anlayan Napolyon danışmanlarını toplayıp durum değerlendirmesi yapar ve bir subayıyla Cezzar Ahmet Paşa'ya ikinci mektubunu gönderir. Saygıdeğer Ahmet Paşa, kaleyi kahramanca savundun. Tebrik ederim. Bu kahramanlığın sebebiyle senin ve askerlerinin canına dokunmayacağım. Dilediğin yere gidebileceksin. Kaleyi teslim et. Akka Kalesi'ni savunan paşanın Napolyon'a ikinci mektubu birinci mektubundan daha serttir. Devlet bu kaleyi düşmana teslim edelim diye bizi vezir yapmadı. Osmanlı'nın emanete hıyanet etmediğini bilmez misiniz? Bu cevabı alan Napolyon'un hayalleri yıkılır. Büyük hayal kırıklığı ile kendisini toparlamak için saldırıya birkaç gün daha devam ederse de netice alamayınca kuşatmaya son verir. Çaresizliğini şu tarihi sözlerle itiraf eder. Kader beni bir ihtiyara rezil etti. Bu savaşın ardından Napolyon, eğer Türkler beni durdurmasaydı tüm Doğu ülkelerini ele geçirmem mümkün olabilirdi dedi. Osmanlı Devleti'nin yöneticileri gerileme döneminde böyle bir zaferin kazanılmasından dolayı çok mutlu olmuş ve Cezzar Ahmet Paşa'yı tebrik ederek kıymetli hediyeler ile ödüllendirmişlerdir. Cezzar Ahmet Paşa Napolyon'u hangi padişah döneminde yenmiştir? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.